Selamünaleyküm arkadaşlar. Kanalımıza hoş geldiniz. <laughs> Arkadaşlar ee, burada biraz değişiklik yapacağım. Çünkü böylece gördüğünüz gibi ee, bizim burada büyük bir hatamız oldu. Köpeklerimizi e, çitlere, yani duvarlara öyle söyleyeyim, yakın bağlamamız. Ee, yakın bağladığımız için de e, yıktılar, devirdiler arkadaşlar. E, <coughs> hayırlısı olsun diyelim. E, yapacak bir şey yok. Bir şekilde halledeceğiz. E, arkadaşlar burayı biraz daha uzatmayı düşünüyorum aşağı doğru. E, mesafeyi uzatacağım. Tel örgü çekeceğim arkadaşlar. E, belki saclardan da e, yuva yapabilirim arkadaşlar. Çünkü saclar e, kalacak. E, onlarla öyle bir şey yapabiliriz. Hayır, hayır. Bozo, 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 elleme oğlum, elleme. Tamam, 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 tamam kral, tamam. Tamam, tamam. Tamam. Yuva, yu, bo, bozo oğlum, sen adamın yuvasını alıyorsun. Bir de adama kızıyorsun lan. Dürzü. Hadi gezeceğiz şimdi, gezeceğiz. Gezmeye gideceğiz. Ekmekleri de dağıtmışlar, şuna bak. Bak, aha, suyu da devirdiler. Dürzüler. <laughs> Hepsi de dürzü. Arkadaşlar yarın nasip olursa ee, dediğim gibi tel örgü çekeceğim. E, alanı genişleteceğim arkadaşlar. Yuvaları e, çitlerden uzak yere yapacağım. E, yani bu bizim hatamız oldu e, açıkçası. Ha, hata mı dersiniz, e, <laughs> acele mi ettik e, gibi gibi gibi. Hayırlısı olsun diyelim her şeyin sonunda. Yapacak bir şey yok. E, en akıllıları aha bu çıktı. Kraliçe. Ne yuvasını bozdu ne bir şey etti, değil mi kızım? Aferin benim kızıma. Ee, hatta şöyle göstereyim arkadaşlar. Ee, yani bura, burayı yıkık. Ondan sonra bakın. Burayı açmışlar. Yani o arkasına o kadar toprak yığmama rağmen burayı bile açmışlar. Evet. Vallahi ee, şöylesine on iki, on iki metre falan da arkadaşlar. Şöylesine dokuz metreydi. Bunu ikiye katladım arkadaşlar. Ee, bayağı bir uzatacağım. altmış metre falan oluyor tahminimce. Ee, dokuz dokuz on sekiz. Evet, hepsini toplarsak o civarlara geliyor.
Ee, valla tek başına olunca arkadaşlar biraz zor oluyor. <laughs> Ee, şeyin pusatın yüzünü az bir şey çizmiş arkadaşlar bozu. Ee, çözerken gördüm. Fazla değil de az bir şey diş izi var. Dürzü hem yerini alıyor hem köpeğe saldırıyor. Bugün biraz dolanalım arkadaşlar. Ee, yarın nasip olursa orayı yaparken e, köpeklerimizi çamlığa bağlarım. Ee, burada biraz dururlar arkadaşlar. En azından biz de oraları bitiririz. Ee, biraz da alanın büyük olması güzel olacak. Dediğim gibi ya acele ettik ya e, hata yaptık gibi gibi. Hadi lan Toyga, çıkabileceğim oğlum. Hadi lan. Hop benim benim oğlum lan. Arkadaşlar çıktığı yere bakar mısınız? Dur oğlum biraz da ben yardım edeyim. Hop. Aa, tamam, aferin sana. Arkadaşlar vallahi bak şuna bakın. <laughs> Hatta şöyle göstereyim yanlamasına. Düz duvara tırmandı dürzü. <laughs> Bakın arkadaşlar. Burada bir tane ağzı kapalı şişe buldum. Ee, onu oradan almam lazım. Biliyorsunuz Allah yardımcılar olsun. Ormanlarımız ormanlarımız yandı. Bakın arkadaşlar. Bu yani içinde az bir su olsa olmasa bile sıkıntı yani arkadaşlar. Allah göstermesin. Çok sıkıntı. Bunları elimden geldiğince ben topluyorum arkadaşlar. Ee, gördüğüm yerlerde. Ee, herkese de, de tavsiyem arkadaşlar. Ormanlarımızı, ağaçlarımızı koruyalım. Yazıktır, günahtır. Ee, işte e, insanlar çekmişler zor durumlarını gördünüz. Karınca yuvası olsun. Ee, örnek veriyorum işte e, kaplumbağası, ceylanı. Yani bir sürü canlı arkadaşlar. A'sı, B'si, C'si yok yani hepsi canlı. Yazık günah. Ee, ağacımız canlı, otumuz canlı, hepsi canlı arkadaşlar. Yazık günah. Hani bunu elimizden geldiğince, elimizden geldiğince değil arkadaşlar. Elimizden gelenin fazlasını yapmamız, yapmamız lazım. Dikkat edelim. Ee, Allah yardımcımız olsun diyelim arkadaşlar. Çok zor. Kolay değil yani. Adam hayvanlarıyla o kadar ateşin içinde kalmış. Yazıktır, günahtır. Vallahi söyleyecek söz bulamıyorum. Rabbim yardımcımız olsun. Gerçekten zor.
Bakın arkadaşlar. Ya aşağıda bir tane daha gördüm sanki. Evet. Bunu da alayım. Aynen arkadaşlar, burada da var. Bak bak bak. E, e, eşime geçtiler bak. <laughs> Toygar. Define mi arıyorsun lan, doğru söyle lan. <laughs> Eş bayım oğlum, eş. Eş Boyka. Toygar diyorum, Boyka. Eş oğlum. Eş. Aferin sana. <laughs> Bak. Bu da sinirleniyor bu. Taş atıyor ya. <laughs> Aferin benim oğluma. <laughs> Gel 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 gel. Gel. Arkadaşlar burada bayağı bir boş şişe var. Ee, yanıma torba almam lazım arkadaşlar. Yanıma torba alacağım. Ee, bunları toplayacağım. Bakın arkadaşlar bayağı bir var. Şöylece. Bakın burada var. İleride var. Burada var. Bakın. Her yerde boş şişe var. Ben ben bunları toplayacağım arkadaşlar. Yani Allah göstermesin, zaten su, su sıkıntımız var. Ee, bir de e, yangın olursa Allah göstermesin. Çok sıkıntı. Hele de arkadaşlar bakın şu camlar var ya, şu camlar. Bu camlar daha çok tehlikeli. Tam bir mercek, mercek görevi görüyor yani. O yüzden elimden geldiğince arkadaşlar ben bunları toplayacağım. Herkesin de bu, şey, bu, bu konuda duyarlı olmasını tavsiye ederim arkadaşlar. Hani yazıktır, günahtır. Şu ağacın büyümesi yıllar alıyor arkadaşlar. Basit bir e, zamanda yetişmiyor yani. O yüzden de e, dikkat edelim. E, bunu sebeplice yahan da varsa arkadaşlar Allah bin belalarını versin. E, başka bir şey demiyorum. Zor bir şey. O kadar ateşin ortasında kalmak, insanların malı, mülkü, canı. Hele e, bir tanesini gördüm arkadaşlar. Annesiyle babası, e, biri affedersiniz tuvalete girmiş, e, saklanmış yangından, bir tanesi mutfağa girmiş, babası annesi. Orada vefat etmişler. Mekanları cennet olsun. Zor arkadaşlar, kolay değil. Düşünsene evlatsın. Anne baba e, ateşlerin arasında kalmış, yollar kapanmış ateşten, e, yanaşamıyorsun. Nasıl bir zor bir şey arkadaşlar, düşünsene ya. Öyle böyle değil.
Vallahi diyecek söz bulunmuyor arkadaşlar. Gel Polat gel oğlum gel burada gel. Nasıl arıyor bizi? <laughs> Vallahi üzgünük arkadaşlar bu konuda gerçekten de. Allah kat kat yardımcılar olsun inşallah. Rabbim. Aslan babalar. Hadi bakalım gel. Gezek gel. Gel. Gelin bakalım gezek gelin. Oturmaya gelmediniz gelin bakayım. Ee, bu arada Zeyna gelmedi arkadaşlar. Zeyna arabanın altına yattı. Ben de zorlamadım. Yatsın hayvan. Şişeleri de oraya bıraktım arkadaşlar. Dediğim gibi e, dönüşte torba alacağım arkadaşlar. Torbayla toplayacağım. Hatta diğer yerlere de, de girerim. Zaten hem köpekleri gezdiririm arkadaşlar hem toplarım. Güzel olur. Buna bakın arkadaşlar. Öyle bir yerde duruyor ki. Bakın bakın. Bakın ne kadar da sıcak arkadaşlar. Gerçekten de tehlike. Heh. Hatta şeyi de söyleyeyim arkadaşlar. Bu sene ekinler bile böyle ağam şahım büyümedi. Ee, bunun sapı samanı ineklere e, yiyecek, kış günü yiyecekler bile e, çok nadir arkadaşlar. Az yani. O yüzden çok çok tedbirli olmak lazım. Burada bir eski su deposu var arkadaşlar. Buraya koyacağım arkadaşlar. Sonra bunları alacağım. Ee, hatta bakın buralarda da var. Onları da alacağım arkadaşlar. Bakın arkadaşlar bakın bunun içinde su var. Bu tam bir tehlike yani. Hatta bakın bunda da su var. Bakın. Biraz rüzgar var ama kusuruma bakmayın arkadaşlar. Şöyle bak. Bunda da su var arkadaşlar. Bunda da su var. Yani su olmasa bile tehlikeli yani. O yüzden ben bunları içeriye koyma arkadaşlar. Sonra yine gezelim. Evet arkadaşlar buraya koydum. Yine elimden geldiğince toplayacağım. Hatta arkadaşlar bugün e, ikinci videoyu çekemedim. E, çünkü biliyorsunuz oralar devrildi. Onu düşündüm ne yapabilirim ne edebilirim diye.
<laughs> Arkadaşlar ben de diyorum bu ne burada? Uyuyormuş İbo kardeşim. Allah'tan sana çökmediler İbo.
Yok abi ya, alışkınlar hele çökmezler ya.
Vallahi ne olur ne olmaz bir anda.
Eyvallah.
<laughs> Aynen. Ya benim de ora e, çitlere uçurtmuşlar da köpekler İbo. Ya zamanında hata yaptık işte biz.
He.
E, yakın yaptık köpeklere şey çitlere.
He.
Orayı biraz uzatacağım. Tel falan aldım da.
Yet.
E, yapacak bir şey yok. Köpeklerin yuvasını da biraz e, tellerden uzak tutacağım.
He, o diğer dar abi.
Aynen yer dar olduğu için o yüzden sıkıntı yapıyorlar.
O bozoğunu tasmam yeri mi, yeri mi takıldı abi?
Hangisinin?
Bozoğunu.
Yok, bozonun var. Asmanız da bozo kafasından sıyırdığı için pek göremiyorum. O yüzden <laughs> garibine gitti.
He.
<laughs> Aynen.
Doğru abi.
Arkadaşlar burada e, İbo'nun malları var, inekleri. E, Tombiş de buradaymış. Yalnız herhalde değil mi Tombiş?
Yalnız abi.
Arkadaşlar o tarafa gitmeyelim. E, Tombiş'i yalan ederler vallahi. Boyka bile girer yani. <laughs> O yüzden yolumuzu çevirdik geri. Bak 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 bak. Gel buraya.
Bilmiyorum destek alıyorlar.
Bak İbo. İbo ben sana dedim şuradan gidelim. <laughs>
O zaten benim değil abi, o kimin de.
Senin değil mi? Gel gel gel. Gel bana. Gel gel. Gel gel İbo böyle gel. Gel. Gel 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 gel. Vay. Gürzü bozova. Gel buraya oğlum gel. Gel. Arkadaşlar su deposunun içindeyik. Şöylece. Çocuğuken burada çok oynardık arkadaşlar. Şuralar bize öyle bir yüksek gelirdi. Öyle, ha gene yüksek de e, acayip yüksek gelirdi. İbo.
Bura ben bir ışık tutayım mı abi içeri?
Vallahi şura. Bana mitin kopağın olayım. Nereye gidiyor ki lan? Yo fazla uzakta herhalde ya.
Gözüküyor mu?
üç dört metre bir şey ya. Fazla değil. Ama genişmiş lan.
Ya bu tarafta da var. Aynı yer bu tarafta.
Aynen aynı orada da var. Burası eski su, su deposu arkadaşlar. Bak buraya. O arı mı ne bu? Arı olabilir değil mi?
He olabilir abi. Türktek mi değil hani?
Bak. Yok yok tütmeyek.
<laughs>
<laughs> Bozo. Bozo gölgede yattı yattı, biz bayağı bir uzaklaştık, kopa kopa geri geldi. <laughs> Ne anladık biz bu işten? Yoruldun. <laughs> Değil mi oğlum?